Evet, fotoğraf alacağım. Evet, basın mensubu arkadaşlarımız fotoğraf çekme işini bitirdiler ise meclisimizi açalım arkadaşlar. Evet sayın meclis üyeleri, değerli misafirlerimiz, değerli çalışma arkadaşlarımız, basın mensuplarımız. Meclisimizin Eylül ayı olağan toplantısının birinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. E, gündemimizin yoklama maddesiyle başlıyoruz. Buyurunuz.
Nevin Serra Demirkol, Şener İnce, Halil Atay, Mustafa Soydabaş, Hüseyin Alyüz, Ünal Özmural, Güzin Taştekin, Nurettin Bulut, Nazmi Açıkgöz, Hakan Tanta, Fikret Hocaoğlu, Necat Çakır, Ayhan Arpacı, Arsal Arısal, Hayrettin Ünlü, Yaşar Kardaş, İbrahim Kılıç, Çetin Sarıca, Çağlayan Duman, Mehmet Baştürk, Vedat Yoldaş, Tuncay Aşkın, Fatih Özcan, Mehmet Baştan, İlker Kazan, Devrim Bal, Erol Çalışkan, Halil İnceel, Muharrem Tutuş, Ertuğrul Malçok, Erkan Aksoy, Süleyman Şen, Mehmet Çetin, Dilek Yalçın, Aysel Demirtaş, Mustafa Zengin, Engin Duymaz.
Evet, teşekkür ediyorum. Müsaadenizle bu ay içerisindeki önemli gün ve haftalara ilişkin e, meclisimiz adına duygu ve düşüncelerimizi ifade etmek isteriz. Bu ay içerisinde bir Eylül Dünya Barış Günü. Tüm İzmit'in Dünya Barış Günü'nü kutluyoruz. Barışın, özgürlüğün ve adaletin egemen olacağı, insanların ölmediği, çocukların hep güldüğü, mutlu ve huzur dolu bir dünya diliyoruz. bir Eylül Dünya Barış Günü nedeniyle. Aynı zamanda bir Eylül balık sezonunda açılışı, e, balık sezonunun başlangıcı. Yeni balık sezonunun balıkçılar ve milletimiz için bereketli geçmesini diliyoruz. Rızkını denizden toplayan balıkçılarımızın ağları hep dolu olsun. Allah kolaylık versin. bir yedi Eylül Zabıta Haftası. Değerli arkadaşlarımızla az önce e, haftalarını kutlamış olduk. Zabıta Haftası münasebetiyle tüm zabıta ekiplerimizin zabıta haftasını kutluyoruz. üç dokuz Eylül Halk Sağlığı Haftası. Bu haftanın amacı halk sağlığını ve koruyucu sağlık hizmetlerinin önemini vurgulamak ve yürütülen çalışmaları daha görünür kılmaktır. Biz de İzmit Belediyesi olarak daha önce yaptığımız birçok çalışmayı e, yine aynen devam ediyoruz. Vatandaşlarımızdan gelen taleplere göre e, çalışmaları organize ediyoruz. Ve tabii ki halk sağlığını koruyucu önlemleri de almaya devam ediyoruz. Sivas Kongresi'nin yüz üçüncü yıl dönümü, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı ve mandacılığın reddedildiği Sivas Kongresi'nin yüz üçüncü yılı milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür ve parçalamaz, parçalanamaz sözünü kendisine ülkü edinen milletimizin kurtuluş ve bağımsızlığına sahip çıkma kararlılığı yüz üç yıl önce Sivas'tan tüm dünyaya ilan edildi. Bizim en büyük kılavuzumuz atalarımızın mücadelesi ve bu mücadelede göstermiş oldukları erdemlerdir. yüz üç yıl önce, üç, üç, yüz üç yıl geçmesine rağmen Cumhuriyetimizin kuruluşundaki ruhla hareket ederek birlik, beraberlik içinde hiçbir şekilde ayrışmadan bu ülkenin farklılıklarını zenginlik kabul ederek çalışmalarımıza Sivas'ta olduğu gibi bugün de devam etmek durumundayız. Bu vesile Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere kahraman şehit ve gazilerimizi sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz. Bu ay aynı zamanda on iki Eylül darbesinin yıl dönümü. Ne yazık ki on iki Eylül bin dokuz yüz seksenin üzerinden onlarca yıl geçmiş olmasına rağmen ülkemiz on iki Eylül askeri darbesinin yaralarını sarmaya devam ediyor. Halkın iradesini, meclis iradesini hiçe sayan, ister sivil ister askeri olsun her türlü anlayış ancak ve yalnızca darbecidir. Demokrasiden, anayasal özgürlüklerden korkanlar ancak karanlık odaklardır. Bizleri bölmeye çalışanlara, aramıza nifak tohumu atmaya çalışanlara karşı verilebilecek en güzel cevap kardeşliğimizi büyütmek, demokratik ve laik değerlere sahip çıkmaktır. Bu sebeple halkın meclise gönderdiği temsilciler, e, diktalara, temsilciler olarak diktalara dün karşıydık, bugün de karşıyız, yarın da karşı olmaya devam edeceğiz.
Yine Eylül ayı iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının açılışı. Birinci sınıf ve anaokulu öğrencileri dün yeni eğitim öğretim dönemine başladı. on iki Eylül pazartesi günü de diğer öğrencilerimiz ders başı yapacaklar. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının sağlıklı, neşeli, mutlu ve başarı dolu günlerle geçmesi dileğiyle tüm eğitim neferlerine, öğrenci ve velilerimize huzurlu ve başarılı bir eğitim öğretim yılı temenni ediyoruz. on dokuz Eylül Gaziler Günümüz, yüzlerce yıldır vatanımızın bütünlüğü, milletimizin bağımsızlığı uğruna canını hiçe sayan şehit ve gazilerimiz ülkemizin bugünlere ulaşmasının en büyük teminatıdır. Gazilerimizin yazdığı cesaret ve kahramanlık destanları onların şerefli isimlerini milletimizin hafızasına kazımıştır. Bu vesileyle bütün gazilerimize şükranlarımızı ve minnetlerimizi buradan iletiyoruz. yirmi bir Eylül Dünya Alzheimer Günü. Alzheimer, e, yaşlılıkla beraber ortaya çıkan ve başta unutkanlık olmak üzere çeşitli zihinsel ve davranışsal bozukluklara yol açan hastalıktır. Ve sadece hastayı değil, aileleri de bu süreç içerisinde oldukça yıpratan günümüz hastalıklarından bir tanesi ne yazık ki. Bizler de İzmit Belediyesi olarak Alzheimer hasta ve hasta yakınlarımıza umut olmak için kendi imkanlarımızla Kocaeli'de bir ilk olan Alzheimer Yaşam Merkezimizi açtık. Geçtiğimiz aylarda da oradaki yaşlı vatandaşlarımız ve aileleriyle birlikte birinci yaşımızı kutladık. İyi ki açmışız dediğimiz yerlerden birisi Alzheimer Yaşam Evi ve sadece Kocaeli'den değil çevre illerden de yaşlı komşularımıza burada hizmet veriyoruz. Alzheimer hastaları bizleri hatırlamayabilir ama biz onları hiçbir zaman ve asla unutmayacağız. yirmi bir Eylül Dünya Alzheimer Günü dolayısıyla bu hastalıkla mücadele içinde olan ve hasta ve hasta yakınlarına şifa ve esenlikler diliyor. Herkes için sağlıklı günler temenni ediyoruz. Ve son olarak bu ay içerisinde yirmi yedi Eylül Dünya Turizm Günü. E, Turizm Günü'nün haftasının tüm kentlere, ülkemize e, yararlı çalışmaların yapıldığı ve bütün kentlerimizin e, sahip olduğu değerlerin hatırlandığı, yaşatıldığı bir hafta olmasını diliyor. Dünya Turizm Günü'nü de bu alanda çalışan emekçiler, emekçilerimiz de dahil olmak üzere kutluyoruz. Evet, Eylül'de bayağı önemli gün ve hafta varmış. Evet, önemli gün ve haftaları bitirdik. Ee, gelen evrak ya da şeyimiz, önergelerimiz varsa okuyalım lütfen.
İzmit Belediyesi Meclis Başkanlığı'na İzmit'imizin sembolü olarak sayılan parklarından Yeni Cuma Parkı'nın yaklaşık dört ay önce ihalesi yapıldı, etrafı çevrildi, içi söküldü. Fakat ihalede yapımını tamamlanması için belirtilen sürenin bitimine bir ay süre kaldı. Henüz hiçbir işlem yapılmadı. Kalan işler bir ay içinde bitirilecek mi yoksa süre uzatımı olacak mı? Bu konu hakkında tarafıma yazılı cevap verilmesini arz ederim. M H P Meclis Üyesi Engin Duymaz.
İzmit Belediyesi Meclis Başkanlığı'na. Konu e, belediye önünde Atatürk büstü tahsisi, büstü tahsisi hakkında. İzmit Belediyesi Türkiye'nin en eski belediyelerinden birisidir. Yaklaşık bizim göreve geldiğimiz üç buçuk yıl oldu. Benim önergemin konusu ülkemizin kurucusu Mareşal, Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Atatürk, Atatürk e, siyaset üstü, partiler üstü en önemli değer ve hassasiyetlerinden birisidir. <clears throat> Belediyemizin önünde bir Atatürk büstünün olmaması beni ve temsil ettiğim ülkücü camiayı üzüyor. Bu Atatürk büstü konusunun gündeme alınarak belediyemizin vatandaşı karşıladığı girişinde bir Atatürk köşesiyle belediyemiz önünde bir Atatürk büstünün bulunması için gereğinin yapılmasını arz ederim. Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Üyesi Engin Duymaz. Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. İki önergemize de yazılı olarak arkadaşlarım cevap verecekler. Evet, diğer gündem maddemiz tutanak özeti. Tutanak özetini okutuyorum.
Başkanlık makamına İzmit Belediye
Evet, buyurun başkanım.
Şimdi gündeme geçmeden önce ben de şahsım ve grubum adına zabıta arkadaşlarımızın gününü kutluyorum. Ayrıca ayrıca masamıza bırakmış oldukları çiçekler için de çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok nazikler gerçekten.
Evet, tutanak özeti arkadaşlarımıza gönderildi.
Dağıtıldı, evet.
Arkadaşlarımız okudu ve okunduğu şekliyle kabulünü oylayalım.
Evet, dağıtılan tutanak özetinin okunduğu şekliyle e, kabulünüze sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Diğer gündem maddemiz.
Gündemin üçüncü maddesi, dördüncü maddesi ve beşinci maddeleri ilgili komisyonlardan oy birliğiyle geldi. Geldiği şekliyle oylayalım.
Evet, üç, dört, beşinci maddeler komisyonlarda geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Sayın Başkan, pardon.
Gündemin
Ee, üç ve dördüncü maddeyle ilgili kısa bir şey söylemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Bu, bu maddelerle ilgili kendim de Plan Bütçe Komisyonu'nda olmam hasebiyle e, toplantımızdan önce grup başkan vekilimizle de konuşmuş olmamıza rağmen e, iki maddede muhalefet şerhi gördük. Bu muhalefet şerhlerinin e, konuların içeriğiyle alakalı değil, farklı bir şeyle olduğu yazıyor. Hem oy birliği olmasına rağmen hem de altında muhalefet şerhi var. Yalnız bununla alakalı şunu söylemem gerekiyor. Biz dört yıldan bu yana maalesef e, esasen siz de hukukçu olmanıza rağmen şu yetmiş beşinci maddeyle ilgili e, olayı bir türlü aşamadık bu belediyede. Bizler bize getirilen protokolde size vereceğimiz, vermiş olduğumuz, bugün vereceğimiz yetkiye dayanarak e, kurumlar vergisi mükellefi olan bir şirketin e, nasıl belediyenin yetmiş beşinci maddesiyle bu e, Belediyeden gelen yazının içine konuluyor. onuncu kez oldu belki bu. Yine hayretler içindeyiz. Dün biz bunu arkadaşlara söyledik. Dolayısıyla kendilerinden cevap bekliyorduk. Ha, sadece bu konuyla alakalı değil. Bu artık belediyelerde bir teamül olmuş. Bu meclislerden sonraki burada yazan sürelerde bu zaten tamamlanmıyor. Ancak bundan sonraki süreçte özellikle bu yetmiş beşinci maddeyle ilgili, çünkü çok kez yaşadık bunu. Kurumlar vergisi mükelleflerinin buna dahil olamayacağını ve tarafımıza bir hala da mesela bize bir nasıl bir protokol, sizin hangi protokole yetki vereceğimizle ilgili bize bir yazı gelmiş değil.
Hazırladığında arkadaşlar göndeririz sizlere.
Yok bize, bize gelmedi hala.
Tamam, hazırlandığında göndeririz elbette.
Yani e, ona rağmen ona rağmen buradaki muhalefet şerhini de e, gülümseyerek karşılıyoruz.
Göndeririz. Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Muhalefet şerhine ilişkin söylemek istediğiniz var mı?
Ee, Sayın Başkan, bu sadece e, bugüne has bir şey değil.
Baş...
Yaklaşık üç, üç buçuk yıldır e, görev yapıyoruz burada. Ve bu kadar süre zarfı boyunca e, yaklaşık yüzde doksana yakın bütün e, komisyon kararları meclise birkaç saat kala ya da son gün alınmakta.
Biraz mikrofonu yaklaştırırsanız Sayın Başkan.
Halbuki belediye kanununda mevzuat bu konuda oldukça açık. Olağanüstü toplantılarda üç gün önce, normal olan meclis toplantılarında da yaklaşık bir hafta öncesinde meclis gündeminin belirli olması gerekiyor. Ne yazık ki arkadaşlarımız bu süreci son dakikaya kadar bekletiyorlar, karar veremiyorlar. Toplanmamız gereken toplantı sayısı belli. Aslında burada görevlerini suistimal ediyorlar.
Peki, tamam, teşekkür ediyorum. Tamam, artık kifayet müzakere gerek yok yani.
Şey değil ama yani burada bir suçlama var. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ee, biz burada Dilek Hanım'la da bunu konuştuk. Yani e, bakın az önce söyledim. Hala bu arada mikrofonum açıldı. Hala bir protokol görmüş değiliz bir. İkincisi biz sadece kendimizle alakalı değil. Hem Cumhuriyet Halk Partisi hem Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki bugün burada el kaldıracak arkadaşların bir sorumluluk, bir yükümlülük altına girmesini istemiyoruz. Bunu size de söyledik. Dolayısıyla bizim önümüze getirilen dünkü protokol yanlış bir protokol.
Tamam Muharrem Bey, protokol konusunu eyvallah.
Bunu düzeltip bize gönderin dedik. Biz hala onu bile görmedik.
Bakın protokol konusu eyvallah, ancak Dilek Hanım başka bir şeyden bahsediyor.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Üç yıldır bütün komisyon kararları son dakikaya kalıyor ve ben hatırlarsanız daha önce uyardım. Komisyonlar neden zamanında toplanmıyor? Neden gündem oluşturmadan önce gelmiyor bu kararlar? Biz gündeme komisyon raporu koyuyoruz.
Evet.
Rapor ortada yok. Bu sadece buna has bir şey değil.
Ben çok iyi anladım.
Bütün komisyon kararlarında böyle ne yazık ki, özellikle plan bütçede.
Şu an sadece şunu soruyorum.
Diğer komisyon üyelerimi tenzih ediyorum. Evet, düzgün onlar zamanında geliyor ama bir tek plan bütçeden zamanında gelmiyor. Son dakikaya sıkıştırıyorsunuz. Bakın yirmi dakika vardı, hala karar yoktu ortada. Yani bu doğru değil.
Yok, çünkü protokol yok.
Bir de geçmişe dönük imzalı atıyorsunuz e, tarihli.
Sayın Başkan, bakın şu an biz neyi oylayacağız?
Bu doğru değil yani. Bu doğru değil.
Şu an biz bir oylama yapacağız. Ben hala protokolü görmedim.
Yani sizin söylediğinizle Dilek Hanım'ın söylediği başka bir şey.
Aynı şey, hayır hayır aynı şey.
Başka bir şey.
Bakın şunu söylüyorum.
Neyse.
Şu anda tamam ben genele ben genele siz genele şamil söylüyorsun.
Buna has bir şey değil yani. Bu hep böyle. Tamam. Bence anlayan...
Ben şu, mesela şu an oylayacağımız maddenin protokolünü hala görmedik.
Tamam. Anlaşıldı bence. Tamam. Tamam. Oluşturduğumuzda sizlere iletiriz. Bir sorun yok.
E öyle o, o zaman nasıl imzalayacağız?
Bir sıkıntı yok.
Sayın Başkan, Sayın Başkan özür dileyerek şöyle bir şey söyleyeyim.
Tamam. Peki. Arkadaşlar çok uzatılacak bir konu değil ya yani.
Komisyonla ilgili olduğu için söyleyeyim Sayın Başkan.
sekiz buçuk yıldır komisyonun başkanlığı yapan biri olarak geçmiş beş yılı da hani siz genelde geçmişi örnek veriyorsunuz ya. Geçmiş beş yıldır.
Bu sefer vermedim, geçmiş demedim yani.
Geç, tabii çünkü işinize gelmiyor burada.
Ben üç üç
Çünkü şundan gelmiyor. Şundan gelmiyor, şundan gelmiyor. Geçen beş yılda da geçen beş yılda da söyleyeyim, müsaade ederseniz söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, evet, e, özür.
Geçen beş yılda da biz son dakikaya kadar raporları rica minnet istiyorduk.
Hayrettin Bey, devam edelim mi? Yani bakın cenaze var, devam edelim. Ben cenaze.
Rica minnet istiyorduk ve son dakikaya kadar gelmiyordu. Şu anda biz komisyon raporuna hala e, cevabını alamadık ki.
Hep çoğunluktasınız zaten. Çoğunlukla alın kararınızı gidin yani.
Hala cevabını alamadık ki.
Çoğunluktasınız. Konu evet.
Yazı işlerinden biz yazısı gelmedi hala, protokol yazısı. Siz protokolü yaptınız mı Sayın Başkan, hazırladınız mı?
Tamam. Hayır, nerede hazırlayacağız? Protokol yetkisi almadan protokol mü hazırlanır?
Ama şöyle Sayın Başkan bir tane örnek, örnek Sayın Başkan bir tane örnek protokol yetkisi get, ya hazırladığınızı getirin dedik.
Protokol yetkisi almadan protokol hazırlanır mı? Peki siz daha önce vakıflara bilmem nelere verdiğiniz yetkileri protokol mü vardı elinizde?
Şunu, şunu, şunu söyleniyor bak. Evet, her şeyinde de istiyorduk.
Yoktu elinizde protokol. Yoktu elinizde protokol.
Komisyon başkanı benim Sayın Başkan.
Yoktu.
Geçmişi ben biliyorum, siz biliyorsunuz.
Onu geçtim. Ya alt üstü, ya tamam hayır deyin ya, hayır deyin, alt üstü bebek kabini ya.
Ya Sayın Başkan yine kavga edemeyince başka şeylere yöneliyorsun.
Ne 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 umut ediyorsunuz, neyi murad ediyorsunuz? Yani tamam reddedin ya, çok da önemli değil yani. Aman veririm parayı yaptırırım ne var? <laughs> Allah Allah, tövbe tövbe. Yani sanki protokol şeyini e, verdiğimizde de evet mi dediniz sanki diğerlerinde? Ya geçin bunları.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, işinizi öğrenin.
Tamam arkadaşlar, kifayet, kifayeti müzakere, kifayeti müzakere.
İşinizi öğrenin, işinizi yapın. Kurumlar vergisi mükellefiyle protokol yapılmaz.
Evet başkanım, altıncı maddeye devam ediyoruz.
Bu kadar basit.
altıncı madde.
Başkanım, altıncı madde, yedinci madde, sekizinci madde, dokuzuncu madde, onuncu madde, on birinci madde müdürlüklerinden gelen yazılar ilgili komisyonlara havalesini oylayalım.
Evet. on üç, on dört, on beş değil mi?
Onlar da ama onlarda ikişer tane komisyon var. Ee, müşterek komisyon, evet, onlar ayrı oyluyor, ayrı oyluyor.
Öyle mi? Tamam. Tamam başkanım. Peki. Evet sayın meclis üyeleri, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki, pardon, on ikide var mı?
on bir,
Ha, pardon özür, on bir. Evet. altıncı madde dahil, on birinci maddeye kadar on birinci madde dahil ilgili komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on ikinci gündem maddemiz.
on iki, on iki, on iki, on üç, on dört, on beşinci maddeler başkanım.
Neyse ya, komisyon çok şey.
Plan Bütçe Komisyonu ve Plan Bütçe Komisyonu ve Kırsal Hizmetler Komisyonları müşterek havalesi.
Acelesi. Başkanım pardon kaçtı? on iki, on üç,
on iki, on üç, on dört, on beş.
on beş.
Evet.
on iki, on üç, on dört, on beşinci gündem maddelerinin hem Plan Bütçe Komisyonu'na hem de Kırsal Hizmetler Komisyonu'na, Kırsal Hizmetler doğru söyledim değil mi?
Plan Bütçe ve evet, müşterek. Doğru, doğru.
Kırsal Hizmetler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
on altı ve on yedinci maddeyi de İmar Komisyonu havalesinin oylarına.
İmar Komisyonu. Hı hı. Evet, on altı ve on yedinci gündem maddelerinin İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Teşekkür ederim.
Ee, izinimiz yok değil mi? Var mı izin? Tamam, izin dilekçemiz yok. Evet, ek var mı? Pardon. Alalım, getirin arkadaşlar izin dilekçesini.
Hocaya yazmadınız mı?
Kim?
Ha pardon, hocam buradaymış ya.
Var var, hoca burada.
Hocam görmüyorum seni orada.
Ha burada. <laughs> Hoca burada. <laughs> Evet, izin dilekçesini okutuyorum.
İzmit Belediyesi Meclis Başkanlığı'na mazeretleri nedeniyle bugünkü toplantıya katılamayan Belediye Meclis Üyesi Nurettin Bulut'un izinli sayılmasını arz ederiz.
Başkan saklanmış oraya.
Belediye Meclis Üyeleri Arsal Arısal, Devrim Bal.
Okunan izin dilekçesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ekim ayı meclisimizin dört on iki bin yirmi iki Salı günü saat on beşte toplanmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Meclisimiz sona erdi.
Şunları vereyim ben size.